Bugün sizinle İmam Bayıldı yemeği yapacağız.
Patlıcanı kim sevmez diyorum.
Bu yemeği annenle yapsaydın annen ne derdi sana bu mutfakta benimle değil de?
Yapma derdi.
Neden?
Sen bence git falan.
Tanıdığım, düzgün ve etik çalışan sosyal medyacılardansın. Bu da önemli bir konu.
Teşekkür ederim. dokuz yıl lisanslı voleybol oynadım. Yemek yemeyi çok seviyorum. Sanayideki pidesi bilmiyorum meşhur mu ama Aksaray peyniriyle yapıyorlar.
Hı hı.
Böyle şerbete batırıyorsunuz.
Sosyal medyada önem veren bir Z kuşağı temsilcisi olarak tebrik ederim seni.
Evet.
İzliyoruz.
Mesela soğana öyle dokunuyorsunuz ya, çok, eee, istiyorum ben de öyle bir şey yapmak. Ellerimizin kokusunu nasıl geçireceğiz? Sosyal medyanın da bence bu kadar patlamasının sebebi yemek yerken herkesin YouTube izlemesi.
Z Kuşağı Anadolu Mutfağında programının bir başka çekimindeyiz. Bugün Almina ile beraberiz. Hoş geldin Alminacığım.
Hoş bulduk, nasılsınız?
Teşekkürler, siz de iyisiniz.
Yani şu an çok iyiyim.
Evet, Z kuşağının bir temsilcisi olarak sizi davet ettik.
<chuckles>
Bizi kırmayıp geldiğiniz için teşekkür ediyoruz.
Ne demek, ben davetiniz için çok teşekkür ederim.
Bugün sizinle İmam Bayıldı yemeği yapacağız. Siz de onu çok sevdiğinizi söylediniz program öncesi bana.
Evet, evet. Patlıcanı kim sevmez diyorum.
Evet, çok güzel. Birazcık kendinden bahseder misin bize?
Tabii. İsmim Almina Düzgün. iki bin on dokuz yılından beri aslında bu platformda, yani sosyal medyada yer alıyorum. YouTube'da girmiştim. Eee, o zamanlar ders çalışma içerikleri çekiyordum. Eee, güzel de gidiyordu. Dersten kaçmak için güzel bir bahaneydi benim için.
Hı hı.
Ama sonra baktım, hani beklediğim sıralama yapamamışım. Takipçilerime bir vefa borcum var, bunu ödeyemiyorum. Çekmemeye başladım, bıraktım o anda. Sonra dedim ki neden böyle bir şey yapıyorum ve devam edeyim. Sonra TikTok'a girdim. Şimdi Instagram'da da yeni yeni içerikler üretiyorum ve böyle lifestyle dediğimiz hayatımın her alanından bir şeyleri takipçimle paylaşıyorum. Eee, aynı zamanda endüstri mühendisiyim, atılım mezunuyum. Eee, yedi aydır yaklaşık olarak denetçilik yapıyorum, çalışıyorum özel bir firmada. dokuz yıl lisanslı voleybol oynadım. Yemek yemeyi çok seviyorum.
Ne güzel bunları duymak senin gibi genç bir kızdan, özellikle genç, üniversite mezunu, kendi mesleğini yapan, aynı zamanda sosyal medyada önem veren bir Z kuşağı temsilcisi olarak tebrik ederim seni.
<chuckles> Evet. Evet.
Ee, seninle konuştum. Annen Kırşehirli, baban Kırşehirli, annen Aksaraylıydı.
Evet, evet.
Tabii ki Anadolu'nun göbeğindeki iki tane önemli güzel ilimizden bahsettin.
Kesinlikle.
Sen Ankara doğumlu olduğunu bana söyledin.
Evet.
Evde neler pişiyor sizde? Neler pişiyor? Neleri seversin? Z mutfağı, Z kuşağı olarak Anadolu mutfağından hangi özellikler hoşuna gidiyor?
Hemen şöyle kısaca bir düşüneyim. Yani evet, babam Kırşehirli. Eee, Kırşehir'in nesi meşhur diye bir düşündüm şöyle. Genelde yufka ekmeği meşhurdur. Yuka derler hatta bizim orada. Eee, ama bizim evde çok yufka olmaz. Çünkü Kırşehir'e gidip geldikçe onu temin edebiliriz.
Evet.
Annem de oraya özgü, babamın da gönlü olsun diye genelde yoğurt çorbası yapar. Eee, ama tarhana diyoruz biz ona. Ama kırmızı olanla, salça olanla karıştırmayın lütfen, kırılırım.
Hı hı.
Eee, Aksaray'ın hiçbir şeyi meşhur değil diye biliyorum yemek anlamında. Eee, tabii benim bildiğim, eee, kısımlar kısıtlı diyeyim. Eee, ama yine de mesela böyle tadı damağımda kaldı dediğim birkaç yemek sayabilirim. Aksaray'ın mesela bamya çorbası, sıkması, sanayideki pidesi bilmiyorum meşhur mu ama Aksaray peyniriyle yapıyorlar.
Hı hı.
Böyle şerbete batırıyorsunuz.
Eee, tahinlisi çok güzel.
Tahinlisi var.
Eee, bu şekilde ama benim en sevdiğim yemeği soracak olursanız ki sormadınız, ben söyleyeyim: Suşi.
Evet, süper.
Anadolu mutfağı.
Bu <chuckles> Bugün de İmam Bayıldı yapacağız. Te-, ne tesadüf. Sen de annenden dolayı sevdiğini bana belirtmiştin.
Evet.
Gerçekten, e, kolay, Türk mutfağının önemli bir yemeği.
Hı hı.
Hem yapılışı kolay hem, e, malzemesi uygun fiyatlı. O yüzden ben, e, bu arada küçücük yemekten bahsederim. Biraz sonra beraber devam edelim sohbetimize.
Tamam, olur, olur, anlaştık.
Bugün İmam Bayıldı yapacağız. Biz dört tane, e, orta boy patlıcanı şerit şerit, e, kesiyoruz ve onları çatalla deliyoruz ve tuzlu suda kararmamaları için bir kenara alıyoruz. Ben onları hazırladım. Buraya alayım onları. Daha sonra bol bir, e, fincan kadar sarımsak, iki tane orta boy soğanı jülyen kesiyoruz. Bir orta boy domatesi küp küp doğruyoruz. Yarım domates rendesi ve bir miktar mini-, minik bir acısı olan biber, tuz, karabiber ve şeker var bunda. Yapılışı da oldukça kolay. Birazdan ona başlayacağız zaten. Almina'cığım, ben senin sosyal medyana baktığımda gerçekten keyifli lifestyle'lar paylaşıyorsun.
Hı hı.
Takipçilerin seni neden takip ediyor ve sen onlara ne önerilerde bulunuyorsun? Ve seni takip eden senin yaşıtların veya daha küçükler senden yol alarak ne tarz, e, sosyal sorumluluk duyarak yaptığın paylaşımlarda onları nasıl yönlendiriyorsun?
Hı hı. Hı hı.
Çünkü sen, e, tanıdığım düzgün ve etik çalışan sosyal medyacılardansın. Bu da önemli bir konu.
Teşekkür ederim.
Tabii sosyal medya deyince çok geniş bir kavram.
Evet.
Ee, onunla ilgili küçücük bana anlatırken ben de küçük küçük, e, yemeğimi yapmaya başlıyorum.
Tabii. Tamam. Ya, sosyal medya dediğimiz şey aslında internet platformu, bu mecralar kocaman bir bilgi çöplüğü. Yani her şeyi bulabilirsiniz. Doğru da var, yanlış da var, iyi de var, kötü de var. Ama ben, eee, kendime göre doğru olanı yapmaya çalışıyorum. Mesela denemediğim hiçbir şeyi paylaşmamaya çalışıyorum veya sevmediğim bir yere gitmemeye ve burayı, işte, Ankara'nın en iyi yeriymiş gibi veya İstanbul'un en güzel kafesiymiş gibi lanse etmemeye çalışıyorum.
Evet.
Bence biraz etik olan bu. Şimdi kendimi çok zor tutuyorum öncelikle burada sakin kalabilmek için. Eee, benim için böyle durmak çok zor bir şey.
Neden?
Burcumun da getirdiği bir şey sanırım.
A!
Yay burcu olduğum için yani hiperaktiflik var bence.
Hangi burçsun? Hı hı.
Sürekli hareket edesim geliyor.
Süper.
O yüzden bir video çektiğimde bana en çok kızdıkları husus kamerayı çok sallamam oluyor.
Hı hı.
En sevdikleri de gerçekten güzel ürünleri veya güzel yerleri onlarla veya doğru bilgileri paylaşmaya çalışıyorum. Niye beni takip ediyorlar? Benim okul hayatım, işte kendi özel hayatımda ne yaptığım veya ne giydiğim, nasıl bir makyaj yaptığım, genel olarak böyle bir yapıyı bir insan üzerinde görmek insana kendini belki de yalnız hissettirmiyor. Sosyal medyanın da bence bu kadar patlamasının sebebi yemek yerken herkesin YouTube izlemesi. İşte önüne o yemek programını veya işte A S M R diyoruz biz. <chuckles> Onları açıp kendine birazcık daha böyle yakın hissettiği bir arkadaş bulması.
Evet.
Çünkü çok yalnızlaştık.
Eee, biz bu arada yemeğimize dönelim.
Tabii yapın siz. Ben çok konuşurum, onu şey yapmayın.
Eee, patlıcanları, eee, Biz bildiğimiz zeytinyağının bir miktar yarım çay bardağı kadar tenceremize alıyoruz ve üzerine direkt dört tane o patlıcanlarımızı kurulayarak koydum ben. Hemen biz onun üzerine şerit şerit, yarım şerit olarak jülyen kestiğimiz soğanları şu şekilde direkt basit şekilde diziyoruz.
Mesela soğana öyle dokunuyorsunuz ya, çok, eee, istiyorum ben de öyle bir şey yapmak. Yani ben soğan ve sarımsak
Bir, e, beraber koyalım. Buyurun, hatta soğanları siz dizin. Ben daha sonrakileri ilave ederim.
Soğanları ben mi dizeyim? Hımm.
Evet, bunun üzerine lütfen koyun.
Bayılırım soğana dokunmaya.
Buyurun.
<chuckles>
Biraz bol bol koyun. Hatta onları böyle dağıtarak, açarak koyun.
Ay! Çok güzel. <chuckles> Soğan ve sarımsak çiğ yiyemiyorum bu arada.
Aha.
Öyle bir özelliğim var.
Birazcık daha dağıtarak, hatta beraber.
Bol mu şöyle?
Evet, bol canım. Burada iki baş e, soğan var.
Hımm. Ellerimizin kokusunu nasıl geçireceğiz? Siz de bana o konuda belki bir fikir verin.
Açıkçası ben e, bir firmadan aldığım bir çelik var. E, çelik sabun diyorlar.
A, a! Çok iyi.
Onunla geçiriyorum. Bir ovalar gibi sabun burada getirmedim.
Var mı burada şu an?
Başka şekilde geçiririz. Tuzla ovalayabiliriz bunu.
Tamam. Tamam, yaparız o zaman, yapalım.
Evet, soğanlarımızı şu şekilde dizdik.
<coughs>
Hemen üzerine bir miktar acı olan biberleri şu şekilde süsleyerek koyuyoruz. Çok özenmeyin. Böyle daha önceden yıkadığımız, soyduğumuz sarımsakları gezdiriyoruz. Böyle iki orta boy, bazen bir orta boy da yapabilirsiniz.
Domates koyuyoruz, değil mi?
Evet, küp küp doğradığımız domatesleri şu şekilde koyuyoruz. Bunun yapılışı çok basit. Hemen üzerine yarım su bardağı, bir su bardağına kadar koyabilirsiniz. Domates rendesi. Ben bunu burada rendelemedim, hazır aldım. Siz evlerinizde daha rahat şekilde yapabilirsiniz. İstersen baharatlarını da sana attıralım.
Olur.
Sen mutfağı seviyorsun.
<clears throat> Bayılıyorum.
Çok az miktarda, yani yarım çay kaşığı karabiber.
<chuckles> Tamam. Şöyle serpiştiriyoruz.
Evet, bu tuzu sevdiği için bir çay kaşığı e, tuz atalım.
Tamam. Yeterli mi?
Evet, yeterli. Burada da yaklaşık iki buçuk üç çay kaşığı şeker. Bunu kullanmayabilirsiniz. Başka şeyler koyabilirsiniz. Tatlandırma anlamında. Bunun altını kısıyoruz ocağımızın. Evet, bunu bu şekilde bırakalım ve biz sohbetimize devam edelim.
Tamam.
Bu yemeği annenle yapsaydın annen ne derdi sana bu mutfakta benimle değil de?
Yapma derdi.
Neden?
Sen bence git falan. Ya şöyle, hani, eee, korkuyor annem, ben solağım. Hani mutfakta da sol elimle böyle tak tak kesiyorum.
Hı hı.
Elini kesersin kızım, dur kızım. Ama yine de tabii ki beni destekliyor. Eee, ben böyle isteyince çok iyi yapanlardanım ve genelde istemem.
Hmm.
Ama, eee, istediğimde çok güzel yapıyorum.
Şimdi biz e, ocağımızı kapatalım.
Tamam.
E, bunu bir miktar e, dinlendirmeyi almamız gerekiyor ama ben direkt servis tabağına bir patlıcanı alıp Ortasını, e, maşayla ya da kaşıkla açıp, evet.
Bana öğreteceksiniz. Tamam.
Alminacığım, ben şimdi patlıcanın bir tanesini aldım buraya.
Evet.
Şu şekilde kaşıkla hafif hafif veya tabii ama bunu şöyle de yapabilirsiniz.
Ben yapabilir miyim?
Evinizde maşayla şu şekilde yumuşak yumuşak açıp sonra bu tavada kalan diğer soslu, e, karışımlardan yavaş yavaş içine, isterseniz çok <clears throat> doldurun, isterseniz az doldurun.
Tamam. İçine koyacağım.
Buyurun.
Şöyle yapıyorsunuz aslında değil mi? Yani bu içini böyle bir havuz gibi.
Evet. Evet, havuz gibi yapıyoruz malzemeler için.
Tamam, elim de çok yakışıyor. Şöyle solağım ya ben. Şöyle.
Buyurun.
Çok güzel gözüküyor.
Hem mutfaktan anlamadığını söyleyen bir genç arkadaş hem de böyle maharetliymişsin. Ellerine sağlık.
Mutfağı seviyorum aslında.
Evet.
Ee, yemek yemeyi de çok seven biri zaten nasıl mutfağı sevmez? İlginç olur yani sevmese.
Bence yeterli o.
Şöyle bol olsun. Güzel oldu.
Bol mu olsun? Bol seviyorsun.
Bence güzel oldu. <chuckles>
Bence biraz ılık şekilde bakabilirsin tadına.
Bakayım tadına. Tamam.
Evet, merak ediyorum.
Çok heyecanlandım.
Anneninkini de çok seviyormuşsun.
Anne sakın, e, sana ihanet ettiğimi düşünme. Sıcak mıdır çok?
Ben sana peçete de vereyim.
Hmm.
Güzel mi?
Bayağı güzel olmuş.
Evet, dinlenince daha da güzel olacak.
Bir çatal daha alabilir miyim?
Tabii ki. Hemen sana özel çatal daha.
Ay içine koydum artık.
Olsun, bunu sen yersin. Sen bitirsin.
Tadım kaşığı. Tamam.
Kaşık da vereyim. Bir de yeni çatal vereyim.
Şöyle burayı kat. Böyle bir şey anlamıyorum. Patlıcanın bir gücü var bence. Böyle yedikten sonra bir böyle mutlu oluyorum.
Bizi kırmayıp, sağ olun, bizi kırmayıp buraya kadar geldin.
Elinize sağlık.
Son eklemek istediğin hem kendi yaşıtlarınla ilgili hem influencer olarak Z kuşağı ile ilgili hem de Anadolu mutfağı ile ilgili söylemek istediklerini kısaca alalım lütfen.
Tabii, öncelikle ben teşekkür ederim. Eee, Z kuşağına şunu söylemek istiyorum. Bence önce kendi ülkemizi gezip görmeliyiz. Çünkü çok, eee, kültürel ve aynı zamanda yemek anlamında çok, eee, zengin bir ülkeyiz. Eee, ben de bazen kendime kızıyorum. Bilmediğim yemekler var, öğreniyorum veya ismini hiç duymadıklarım var. Mesela imam neden bayılmış? Bunu belki Z jenerasyonu merak edebilir.
Evet, çok güzel bir soruydu.
Evet.
Ağzına sağlık, yüreğine sağlık. Hayatında başarılar dilerim.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Eee, yediğin ye- yemekler şifan olsun. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Almina ile bugün İmam Bayıldı yaptık. Umarım di- diğer programda keyifli bir yemekte, keyifli bir arkadaşımızla beraber olmak üzere. Kendinize iyi bakın.